Erman Toroğlu'dan bomba sözler. Trendyol Süper Lig'de şampiyonluk yarışında tahtında oturan Galatasaray'ın ardından ikinci sırada yer alan Fenerbahçe sezonun 14. hafta karşılaşmasında Beşiktaş'a konuk oldu. Sarı lacivertliler son derece bitik bir performans sergilerken Beşiktaş maçı kazanmasını bildi. Sarı lacivertliler gelecek Süper Lig maçında 15 Aralık Pazar günü sahasında Başakşehir ile karşılaşacak. Erman Toroğlu Fenerbahçe'nin aldığı mağlubiyetle ilgili şunları söyledi. Bazı ahlaksızlar bu hakem için Erman'ın prensi diyorlarmış. Ben çıkarmışım güya ama hiç tanımıyorum. Bu genç hakemler hata yapsın, razıyım ben. Herkes kendini o sahtekarlardan zannediyor. Ben bunu geçmişte yaptım, bunlar da şimdi mi yapıyorlar diye düşünüyorlar. Kendilerinden biliyorlar, yapı diyorlar ya. Ama yöneticilerin bahaneleri bitmiyor. Kulüplerde yöneticilerin tahtaları eksik. Yöneticiler olmasa bütün kulüpler düzelecek. 2,5-3 milyon euroluk oyuncuya da 10 milyon euro veriyorlar. Bugün Fener'in şu kaybı Mourinho'ya yazar ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın ardından ligde ikinci sırada bulunan Fenerbahçe Başakşehir ile oynayacağı maça yine lider Galatasaray'dan yediği farkın umutsuzluğuyla çıkacak. Peki sizce Fenerbahçe Başakşehir'e de kaybedip taraftarlarına bir kez daha hüsran mı yaşatacak? Fenerbahçe kaybeder diyenler videoyu beğensin. Kazanır ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir. Galatasaray'da hedef yıldız transfer. Cimbom yıldızlarla dolu kadrosunu daha da güçlendirmek için dünya futbolunun en önemli isimlerinden birini hedef almış durumda. Son olarak Victor Osimhen transferiyle dikkatleri üzerine çeken sarı kırmızılı ekip bu kez Liverpool'un efsanevi futbolcularından Muhammed Salah'ı gündemine aldı. Sözleşmesi yenilenmeyen 32 yaşındaki tecrübeli kanat oyuncusu için Galatasaray'ın harekete geçtiği ve menajeriyle ilk görüşmeyi gerçekleştirdiği iddia ediliyor. Ancak Salah'ın transferi konusunda Suudi kulüplerinin de devrede olduğu ifade ediliyor. Sarı Kırmızılılar bu dev hamleyi sponsorların desteğiyle hayata geçirmek için ciddi bir bütçe hazırlığı yapıyor. Mısırlı Yıldız'a yıllık 20 milyon euro önerileceği, bu rakamın büyük kısmının sponsorlar tarafından karşılanacağı belirtiliyor. Ayrıca yüksek maaşlı bazı oyuncuların ayrılmasıyla finansal kaynak yaratılacağı öne sürülüyor. Liverpool formasıyla 365 maçta 220 gol ve 98 asist kaydeden Salah, Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi zaferleriyle kulüp tarihine geçmişti. Galatasaray taraftarları bu rüya transfer için büyük bir heyecan yaşıyor. Galatasaray'a 60 milyon euroluk yıldız. Ara transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da flash bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılıların güncel piyasa değeri 60 milyon euro olan o yıldızı kadrosuna katmak için devreye girdiği ortaya çıktı. İşte ayrıntılar.
Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Trendyol Süper Lig'in lideri Sarı Kırmızılılar devre arasında hem kanatta hem de forvetin değişik mevkilerinde forma giyebilecek oyuncular için arayışlarına hız verdi. Aktarılan habere göre Sarı Kırmızılıların Bayern Münih forması giyen 28 yaşındaki yıldız sağ kanat oyuncusu Leroy Sané için temaslara başladığı iddia edildi. Aslan sözleşmesi sona erecek olan Alman futbolcu için hem kulübü hem de menajeriyle bağlantıya geçti. Münih ekibinin yetkilileri transfere sıcak bakarken Sané'nin temsilcisi ise önceliklerinin İngiltere Premier Lig olduğunu ifade etti. Ancak Osimhen transferinin ardından piyasa değeri 60 milyon euro olarak kabul edilen Sané'nin Ocak ayında Aslan'a imza atması sürpriz sayılmayacak. Almanya'da Schalke altyapısında yetişen ve burada profesyonel olan Sané, İngiltere'de Manchester City'de de forma giymişti. Nicolo Zaniolo için geri sayım başladı. Galatasaray, Atalanta'ya kiraladığı Nicolo Zaniolo'nun transfer opsiyonunun devreye girmesi için gün sayıyor. Bu gerçekleştiği takdirde Sarı Kırmızılı kulüp oyuncudan ciddi bir gelir daha elde edecek. İşte ayrıntılar. Sarı Kırmızılı ekip Zaniolo'nun Atalanta'daki belirli sayıda maçta oynamasıyla aktifleşecek opsiyonu bekliyor. Gelen bilgilere göre İtalyan futbolcu 20 karşılaşmada forma giyerse 15,5 milyon euroluk satın alma maddesi uygulanacak. Şu ana kadar Serie A ve Şampiyonlar Ligi'nde toplamda 12 maçta sahaya çıkan Zaniolo 8 karşılaşmada daha forma giymesi durumunda bonservisiyle birlikte Atalanta'ya satılacak. Bu senaryo gerçekleşirse Galatasaray'ın kasasına ekstra 15,5 milyon euro girecek. 2022-23 sezonunun ara transfer döneminde Zaniolo'yu Roma'dan 15 milyon euro karşılığında kadrosuna katan Galatasaray, 2023-24 sezonunda oyuncuyu 5 milyon euroya Aston Villa'ya kiralamıştı. Cimbom'dan büyük transfer. Galatasaray'da 10 numara transferi için çalışmalar hız kazandı. Süper Lig'in yenilgisiz lideri Sarı Kırmızılı ekip 37 yaşındaki Dries Mertens'in yaşlanması nedeniyle kadrosuna yeni bir oyun kurucu katmayı hedefliyor. Bu kapsamda Brezilya basınından gelen bir haber gündeme damgasını vurdu. Brezilya'nın O Dia gazetesinin haberine göre teknik direktör Okan Buruk'un da olumlu görüş bildirdiği transfer için Galatasaray, Fluminense'nin Kolombiyalı yıldızı Jhon Arias'ı tekrar gündemine aldı. Sezon başında da takip edilen Arias için Sarı Kırmızılıların bu kez daha kararlı olduğu iddia ediliyor. Haberde 26 yaşındaki hücum oyuncusunun Avrupa'da forma giyme hayali olduğu ve Galatasaray'ın bu transferde en ciddi aday olarak öne çıktığı kaydedildi. 2024 yılında sergilediği üstün performansla adından söz ettiren Jhon Arias, Fluminense formasıyla çıktığı 46 maçta 13 gol kaydetti ve kulüp tarihine geçti. Arias bir sezonda en fazla gol atan ikinci yabancı futbolcu unvanını elde ederek dikkatleri üzerine çekti.
Cimbom'dan Elmalı için takas hamlesi. Ara transfer dönemine hızlı bir giriş yapmak isteyen Galatasaray, Trabzonspor'un milli sol beki Eren Elmalı'yı kadrosuna katmak istiyor. Sarı Kırmızılıların bu transfer için takas artı para teklifi hazırladığı öne sürüldü. Aktarılan bilgilere göre Galatasaray, Eren Elmalı için Trabzonspor'a Kerem Demirbay ile birlikte 3 milyon euroluk öneride bulunacak. Ancak bu transferin gerçekleşmesi iki önemli ismin kararına bağlı. Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş'in Eren Elmalı'nın ayrılığına onay vermesi ve Kerem Demirbay'ın bordo mavili formayı giymeyi kabul etmesi durumunda anlaşmanın resmiyet kazanabileceği belirtiliyor. 24 yaşındaki Eren Elmalı bu sezon Trabzonspor formasıyla çıktığı 15 maçta bir asistlik katkı sağladı. Galatasaray taraftarları yapılacak takasın takıma nasıl bir katkı sağlayacağını merakla bekliyor. Victor Nelsson El Nasır yolcusu. Galatasaray'ın yıldız stoperlerinden Victor Nelsson'ın Suudi Arabistan ekibi El Nasır ile transfer görüşmelerinde sona yaklaştığı öne sürülüyor. El Nasır'ın Danimarkalı savunmacı için 30 milyon euro bonservis bedeli teklif ettiği ve oyuncuya oldukça cazip bir maaş sunduğu belirtiliyor. Bu cazip teklifler Nelsson'ın transfer konusundaki kararını kolaylaştırmış gibi görünüyor. Bu sezon Galatasaray formasıyla istikrarlı bir performans sergileyemeyen 25 yaşındaki Nelsson'ın güncel piyasa değeri yaklaşık 16 milyon euro civarında. Defanstaki sağlam duruşu ve etkili savunma hamleleriyle öne çıkan futbolcu 2021 yılında Kopenhag'dan transfer edilmiş ve kısa sürede taraftarların gözünde önemli bir yere sahip olmuştu. Eğer bu transfer gerçekleşirse Galatasaray'ın finansal olarak rahatlayacağı tahmin ediliyor. Sarı Kırmızılı ekibin nasıl bir savunma planlaması yapacağı ise şimdiden merak konusu. Transferle ilgili kesin bilgiler için kulüplerden resmi açıklamalar bekleniyor. Galatasaray'dan Alisson Becker hamlesi. Sarı Kırmızılı ekip tecrübeli eldiven Alisson Becker'ın Liverpool'dan ayrılmaya karar vermesi halinde devreye girecek.